2025'in uğurlu renkleri. Uğurlu renginizle karşılayın yeni yılı. Temsil ettiği gezegenin enerjisini şifalandırın. Ayrıca 2025 yılı boyunca yeni ay ve dolunaylarda hangi renkleri giymemiz gerektiğini de bu videoda paylaşacağım sizlerle. Renklerin gücüne inanıyor musunuz? Birçok kültür doğru renklerin şans getireceğine inanır. Özellikle yeni yıla nasıl başlayacağımız buna inananlar tarafından genellikle giydiğimiz renklerin iyi şans çekebileceğiyle ilgili önemli kültürel veriler söz konusudur. Şimdi hayatınıza şans çekmek istiyorsanız elementlerinize göre 2025 yılı boyunca sizlerle paylaşacağım renklerin şifa ve şans dolu enerjilerini tüm yaşamsal alanlarınızda etkili kılın. Ateş elementi olan Koç, Aslan ve Yaylar, 2025 renginiz turuncu. Bu renk size canlılık, sıcaklık, motivasyon ve son derece uyum verecektir. Özellikle özgüven ve karar alma yeteneklerinizi güçlendirmek için turuncunun renginden faydalanın. Güneş burcu hava olanlar, ikizler, teraziler ve kovalar. 2025 renginiz gümüş. Gümüş zenginlik, teknoloji, zeka ile bağlantılı olduğundan koşulsuz sevgi, meditasyonu ve kendi içinizde negatif düşünceleri dönüştürmenizde size fayda sağlar. Güneş burcu toprak elementi olanlar, boğa, başak ve oğlaklar. 2025 renginiz yeşil. Doğa, yaşam ve yenilenmeyi temsil eden yeşilin enerjisi 2025 yılı boyunca sizlerle olsun. Su elementleri, Güneş burcu, akrep, balık ve yay olanlar, 2025 renginiz mavi. Mavinin hangi tonunu seçerseniz seçin size mutluluk getirecektir. Okyanus ve gökyüzünün rengi tüm yaşamsal alanlarınızda belirsizlikleri şifalandırıp dönüştürsün. Sakinliğinizi koruyup kendi merkezinizde olup sağlıklı kararlar almanıza vesile olsun. 2025 yılı boyunca tüm yeni aylarda fuşya, mor, kırmızı ve beyaz renkleri giyelim. Bunu tüm burçlar giyebilir. Ve 2025 dolunayında sarı ve altın renkleri giyerek dolunayın şifa dolu enerjilerini ve zorlayıcı etkilerini pozitif olarak yaşamlarımıza yansıtmayı seçelim. 2025 ay takvimi astrodeha.com'da. Diyete mi başlamak istiyorsunuz? Saç kesimi, cilt bakımı, tıbbi ve estetik müdahaleler için yeni ay, dolunay, ay ve güneş tutulmalarını sizler için hazırladığım 2025 ay takvimini astrodeha.com'dan mutlaka takipte kalın. Yeni ay, dolunay, gerçekleşecek ay ve güneş tutulmaları madden, manen, ruhen arındırsın sizleri. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun.